Kıymetli dostlar, bugün yine bir pazar sabahı bereketli bir yağmurun inşallah daha da artarak afetsiz bir şekilde geldiği bereketli bir sabahta böyle güzel bir iş yerinin açılışı için bir araya geldik, toplanmış oluyoruz. Belediye başkanımızla, İl Genel Meclis Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız burada gençlerimizi, genç girişimcilerimizi Sümeyye ve Fethi, doğru mu? Kardeşlerimizi yalnız bırakmamak adına buradayız. Açılışa kadar biz çok fazla yağmur da başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii pet shop, hayvanlar, yani Allah'ın yarattığı dilsiz mahluklar. Onlara iyi bakmak, onlara iyi davranmak insan olarak bizim en temel vazifemiz. Sizler de burada bunun için gerekli imkanları sağlayacaksınız inşallah. Bizim evde de bir kedimiz var. Bundan sonra kedinin gerekli şeyleri buraya geleceğiz herhalde. <laughs> İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Belediye başkanımıza da vereyim. Ondan sonra da inşallah kurdeleyi keselim.
Evet, teşekkür ederim. Evet, kıymetli hemşerilerimiz, ben de genç girişimci arkadaşlarımızın bu yeni işletmelerimizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kendilerine hayırlı mübarek olsun, bol bereketli, helalinden kazançlar diliyorum. Tabii şehrimiz büyüyor, güzelleşiyor ve gittikçe cazibesi artıyor. Yeni işletmelerle, böyle güzel işletmelerle de tanışmış oluyoruz biz de. İl başkanımız da bahsetti. Gerçekten de hayvanlarımızı, sokak hayvanlarımız da dahil olmak üzere onları sahiplenmek, koruyup kollamak da bizim vazifelerimizden bir tanesi. Biz de aslında kısa bir süre önce Dünya Hayvan Haklarını Koruma Günü'nde de hayvan barınağımızın yeni genişleme alanının da açılışını da gerçekleştirmek istemiştik ama bir başka programla çakıştığı için ertelemek zorunda kaldık. Yakın zamanda inşallah yine hayvan dostlarımızla birlikte oranın da açılışını gerçekleştireceğiz. Elbette sahip olmak çok güzel, bakmak çok güzel ama bunu sürekli hale getirmek de son derece önemli. Maalesef bizim ülkemizde bu kültür yeni yeni oluşuyor. Bunu doğru bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Hayvanları sahiplendiğimizde artık bir sorumluluk da sahip olduğumuzun da bilincinde olmamız son derece önemli. İşte bu doğrultuda işte buradaki pek çok küçük kardeşlerimiz de bu bilinçle yetişmesi önemli. İnşallah bu ve benzeri işletmelerle birlikte sokak hayvanlarımıza da, evcil hayvanlarımıza da daha fazla sahip çıktığımız imkanlara da sahip olmuş olacağız diyorum. Tekrar işletmemizin hayırlı olmasını, bereketli olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la gıbetu lil müttaqine ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammedin fil evveline ve ahirine fil mele'il ala ila yevmiddin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi canni muqiben salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mü'minine yevme yegumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, bu işletmeyi kardeşimizin hakkında hayırlı, bereketli eyle, hayırlı kazançlar ihsan eyle. Buraya gelen kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle, kendilerine de sıhhat, afiyet ihsan eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.
Çocuklar alabilir. Hadi beraber gelin. Hadi bakalım çocuklar. Tutun siz de.
Başkanım bir burada.
Kurdeleyi tutun siz de çocuklar. Ha? Aferin. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım. Devam ediyorum.
Balığımız da var.
Balık da var. Yemlememiz var.
Aynen.
Ondan sonra şimdi ekipmanları var.
Aynen.
Vitaminler var.
Aynen, vitaminlerimiz,
Gördüğüm kadarıyla değil mi? Bakımları, takviyeler, onlarla ilgili şeyler var. Bunların bazılarını bayisi gibi misiniz? Nasıl oluyor? Şeyler, tedariği nasıl yapıyorsunuz?
Bir firmanın bayisiyiz aslında.
Toptancısından alıyorsunuz yani, getiriyorsunuz. Getiriyorsunuz. Şeyler de var. Şu kedilerin herhalde bunlar.
Evet, başkanım, yataklarımız, minderlerimiz.
He,
Yatmıyorlar ya. Yatmıyorlar. Aldı benim oğlan
Sevgili izleyicilerimiz, şu an Uşak Kemal Öz Mahallesi İbrahim Tahtakılıç Caddesi'nin hemen Tokyo Diş Hastanesi'ne giden ışıkların üst tarafında Neşeli Ayaklar Pet Shop'un açılışındayız ve hemen işletme sahibine dönüyoruz. Efendim, sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Benim ismim Fethi Tarkan Çakın.
Amine Sümeyye Çakın ben de.
Şu an işletmeyi açtık. Burayı neden düşündünüz? Bu tarafta genelde şehir merkezinde yapılır bu tarz şeyler ama niye burayı düşündünüz?
Evet. Kemal Öz Mahallesi'nde çok fazla hayvansever bulunduğunu gördük. Bu civarda da eksiklik gördük. İbrahim Tahtakılıç Caddesi üzerinde herhangi bir pet shop bulunmamaktadır. Tek biz varız. Biz karşılıyoruz bu bölgeden gelenleri. Burada ihtiyacı olan ailelerin en yakın aşağıya Şeref Caddesi'ne ya da çarşıya inmeleri lazım. Biz onların ayaklarına gelmiş olduk burada.
Peki ne tür hizmetlerimiz var burada? Sadece kedi köpek mi yoksa diğer ürünlerde var mı?
Kedi, köpek, kuş, balık, tavşan, hamster, her hayvana göre ürünlerimiz mevcuttur.
Peki açılışlar ne zaman? Her hafta içi hafta sonu bir saatlerimiz var mı?
Var. Sabah 8'de hafta içi sabah 8, akşam 9.30 kapanışımız. Hafta sonu cumartesi de aynı şekilde açılışa özel ilk 1-2 ay cumartesi akşam 9.30. Pazar günleri de öğlen 12, akşam 5 arasında hizmet vermekteyiz.
Peki Vatandaşlara danışmanlık hizmeti de yapıyor musunuz? Yani bazen tabii ki veterinerlere de yapması gerekiyor ama bazı durumlarda sonuçta işin içerisinde olduğunuz için de yönlendirme yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Tabii yönlendirme yaparız. Bir ihtiyaçları olduğu zaman şikayetlerini belirtiyorlar. Bizim yapabileceğimiz ya da bizim elimizdeki bulunan, bizim satabildiğimiz takviye ilaçlardan, vitaminlerden çözebileceğimiz problemlerse biz hallediyoruz. Ama bizi aşan konular olduğu zaman, yetkimizi aştığı zaman çalıştığımız veteriner arkadaşlarımız var. Kendilerine bilgilerine güveniyoruz, onlara yönlendiriyoruz.
Genelde vitamin üzeri.
Evet, vitamin üzeri, sağlıklı vitamin üzerine.
Evet, peki. Evet, sizin duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için hem size hem de Uşak halkına çok teşekkür ederiz. Bu iş aslında gönül işi. Sevmeden yapılabilecek bir iş değil. Ticari yönü bambaşka ama sevgi yönü bambaşka. Bizim önceliğimiz sokaktaki hayvanlarımıza özellikle destek olabilmek, yardımcı olabilmek ve daha da önemlisi hayvanseverleri, gönüllüleri buraya çağırıp, buraya çekip onlara da destek olabilmek aslında asıl hedefimiz bu. Tabii ki daha sonrasında ticari emellerimiz de var. Bakalım inşallah hayırlısı olur. Her şey nasip. Umarım güzel olur.
Aynı zamanda diyorsunuz ki sokak hayvanları severlerine, can dostlara burada da çağırıyoruz.
Evet.
Bizler de üzerimize düşeni yaparız diyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Başta kendim olmak üzere sokak hayvanlarına artı bir desteğim var. Bu işle uğraşan, meşgul olan sokak hayvanları için gönüllü çalışan insanlara da farklı desteklerimiz, indirimlerimiz her zaman olacak.
Peki bizler de yaptığınız bu çalışmalardan ve duyarlı davranıştan dolayı teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bilhassa sokak hayvanlarını düşünen kardeşlerimizin uğrak noktası olması dileğiyle Neşeli Ayaklar'a bekliyoruz. Yerimiz Kemal Öz Mahallesi, İbrahim Tahtakılıç Caddesi numara 48'de Diş Hastanesi'ne giden ışıkların sol tarafındayız. Her zaman bir çay içmeye dahi bekliyoruz.
Tabii.
Aynen öyle.
Reklam, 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 reklam.
Maşallah.
Peki neden? <laughs> Üretiyorum. Ha, üretiyorsunuz. Ben de evde besliyorum sanıyorum. Evli zaten.
20 tane nereye bassa köpek.
Alt kat benim, onlara ait.
Evet. Kira da alıyor musunuz?
Kira ödemiyorlar. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.